Nisa, Ceylin, kızlarım, hadi elinizi yüzünüzü yıkayın.
Tamam anne.
Tamam anne. Sonunda gitti. Oh be, sonunda gitti. Kalçam ağrıdı be.
Benim de boynum ağrıdı kalın olduğu için şanslıyım.
Hey ya. A, a, a.
Oh.
Çok eğlenceliydi. Gel tekrar tırmanalım.
Bence mutfağa gidelim. Orada gezebiliriz.
Aa!
Tehlikeli maceralar yaşarız.
Evet. Ben ben sürerim.
Bence de ya. Oh!
Herkes girdi değil mi?
Evet, girdik.
Tamamdır.
Durun, bence burada kalalım. Bence herkes yaprak seçsin.
Durun, arabayı kilitleyeyim.
Daha güzel olur.
Seçtik.
Sen buraya geçebilirsin. Ay çok teşekkürler. Zaten moralim bozuk. Ben buraya geçeyim. Gel yaprak.
Benim yaprağıma girme.
Ama başka bir yaprak var.
Olmaz.
Ama başka bir yaprak var. Ben onun içindeyim.
Uf, tamam.
Aa, kavga etmeyin. Şimdi ben çıkıyorum.
An aynen.
Ben de. Of, ben çok korkuyorum.
Ben gidiyorum.
Kalacağım.
Ben
Dıt dıt. Bu da ne? Pizza, pizza gelsene bana. Hı, evet hiç kimse yok. Bu doğru. Keşke birileri olsa.
Ah, bu çok zor.
Of vallahi bu çok zordu. Aa, orada bir yastık var. Oraya çıkmam lazım.